Sayın Profesör Doktor Ömer Bolat salonumuzu teşrif etmişlerdir. Hoş geldiniz, şeref verdiniz Sayın Bakanım.
Merter Sanayici ve İş Adamları Derneği'nin otuzuncu yılına özel olarak düzenlediği MESİAD otuzuncu Yıl Değer Katanlar Ödül Töreni İstanbul'da bir otelde gerçekleşti. Türkiye'nin büyüme oranları hakkında bilgi veren Bolat, iki bin yirmi üç yılını küresel çapta yaşanan olumsuzluklara ve durgunluğa rağmen ülkemiz yüzde beş virgül bir oranında büyüme ile kapattı. iki bin yirmi üç yılında milli gelirimiz bir trilyon yüz on sekiz milyar dolardı. Bu yıl ilk altı ayda büyüme oranımız yüzde üç virgül sekiz oldu. Milli gelirimiz de bir trilyon iki yüz iki milyar dolara ulaştı. Kişi başı milli gelirimiz de geçen yıl on üç bin iki yüz kırk üç dolar idi. Bu yıl sonunda on dört bin dolara aşarak on beş bin dolara yaklaşır göreceğiz. Bu büyümenin lokomotifi net ihracat katkısı oldu. yüzde üç virgül sekiz reel büyümenin bir virgül dört puanlık kısmı net ihracat katkısından geldi dedi.
Çelikten otomotife, kimyadan makina üretimine varıncaya kadar birçok sektörde bugün iki yüz altmış iki milyar dolarlık mal, yüz on milyar dolarlık da ihracat geliri olan bir ülke konumuna ulaştık. Türkiye geçen yılı yüzde beş nokta bir büyümeyle kapattı. Ve milli gelirimiz ilk defa bir trilyon doları aşarak bir trilyon yüz on sekiz milyar dolardı. Bu yıl ilk altı ayda büyüme oranımız yüzde üç virgül sekiz oldu ve milli gelirimiz de bir trilyon iki yüz iki milyar dolara ulaştı. Kişi başına milli gelirimiz de geçen yıl on üç bin iki yüz kırk üç dolardı. Bu yıl sonunda inşallah on dört bini aşarak on beş bin dolara, e, yaklaşıp göreceğiz.